Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün biraz hoşaf yapacağım. Kuru eriğim var, kuru elma var, kuru armutum var, kayısım var. Bunlar organiktir. Bizim bahçeden biz kurutmuşuz. Suyum kaynıyor. Önce elmayı ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu daha geç pişiyor. Önce elma pişsin. Erik ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz pişsin. Armutu ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Armut da biraz pişsin. Kayısı ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Suyu azdı. Su ekledim biraz. Kayısı çabuk pişiyor. Bir 5-10 dakika kaynasın yeterlidir. Hoşafım yeterlidir. Ben şeker eklemiyorum. Şekerim olduğu için isteyen kendi tabağına atabilir. Soğumaya bırakıyorum. Kompostumuz da çok güzel oldu. Soğudu. Ta servis yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.